Ömer, biz hata mı yaptık?
Aa. Hangi konuda?
Acaba hangi konuda? Şakanın sırası değil. Sen de ben de düşünmeden bir karar verdik. Daha doğrusu sen benim düşünmeme bile fırsat vermeden beni nikah masasına oturttun.
Hmm. O zaman pişman mısın sorusunu bana değil, sana sormamız lazım. Benle evlendiğine pişman mısın? Gamze Ademoğlu.
Vay, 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 vay! Lan oğlum, siz bir de evlendiniz mi lan? Hadi bakalım. Gamze Ademoğlu. Çok güzel. Çok güzel.
Ömer dur.
Tamam, tamam.
Ömer. Ömer dur. Dur Ömer, dur. Bir sakin bir nefes al. Belki sakince konuşursak o da anlayış gösterecektir.
Halini tavrını görmedin mi? Düzgünce konuşacak adamın hareketleri mi bunlar?
Suyuna gitmemiz lazım.
Kimseye boyun eğecek halimiz yok. Hele ablama yaptıklarından sonra o herifi asla.
Birine söylerse mahvoluruz. Ben de geliyorum.
Sen karışmayacaksın.
Geliyorum.
Gamze.
Geliyorum dedim.
Ne döndün sen? Ben sana dolaş demedim mi?
Vallahi döndüm. Çünkü eğlenceyi kaçırmak istemedim.
Ne saçmalıyorsun ya yine? Ayılamamışsın belli.
Sen devam et, devam et. Bana saydırmaya devam et. Hı hı. Birazdan yüzünün alacağı şekli görmeye ne kadar can atıyorum bir bilsen.
<laughs> Şş. İstersen bir kapıya git. Ha? Bak bakalım. Belki de kardeşin arkamdan geliyordur. Ha?
Ne saçmalıyorsun ya sen?
Ömer dur, dur.
Sen evine gir artık.
Yok ben duramam evde.
Sen karışma, ben halledeceğim. Gir artık evine.
Beraber halledebiliriz.
Vay! Ömer Beyciğim gelmiş. Hoş gelmiş. Buyursunlar efendim. Siz niye bu kadar acele ettiniz ya? Ha? Çifte kumrular.
Sus.
Biraz daha aşağıda yalnız baş başa kalsaydınız ya.
Sen sus, içeride konuşacağız.
Bir, biri bana da anlatsın ya bir şey. Ne oluyor? Gamze?
Ne Gamze'si Nisa ya? Allah Allah. Gelinim diyeceksin. Gelinim.
Ne diyorsun sen be? Manyak manyak konuşma.
Sen evine gir. Sen de gir içeri, sen içeride konuşacağız.
Ne oluyor ya? Gamze ne oluyor?
Nisa çok üzgünüm.
Gir içeri sen.
Bırak be! Senin ellerin niye benim üstüme ya?
Ya şşt!
Sen de adam gibi davranacaksın.
Aa, ne oluyor Hakan?
Allah Allah. Aferin. Sen yine hep beni suçla, hep kocana sinirlen. Ama beteri var. Bak beteri. Al sana beteri, işte karşında duruyor.
Sen ağzından çıkana dikkat et.
Şşt, tamam. Ne saçmalıyorsun ya? Ahlaksızlık etme.
Ahlaksız öyle mi? Al sana ahlaksız. Ahlaksız bir, ahlaksız iki. Senin bu kardeşinle bu güzel kadın gitmiş bir de utanmadan evlenmişler be.
Ne diyorsun sen ya?
Aşağıda bastım kızım ben bunları. Mua, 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 mua. Oh iyi ki de evlendik. Aman da ne iyi ettik. Kendi kulaklarımla duydum.
Ne diyor Ömer bu?
Gamze ve ben evlendik.
Ne? Ne, ne saçmalıyorsun ya sen? Gamze ne diyor bu?
Doğru söylüyor.
Nasıl ya? N- nasıl yani? Saçmalamayın. Nasıl yapabilirsiniz böyle bir şey? Delirdin mi sen Gamze? Sen nasıl yapabilirsin böyle bir şeyi?
Gamze'ye laf etme. Ben götürdüm onu nikah masasına, ben oturttum. O benim karım artık, yargılamayacaksın. Sen de bizi yalnız bırak artık lütfen, halledeceğim ben. Eve gir şimdi. Gel.
Ömer.
Sen evine gir artık lütfen. Halledeceğim ben. Gir evine.
Görüyorsun değil mi Nisa Hanım kardeşinin yediği...
Sen artık çeneni kapat.
Şş, Gamze de nişanlı ha bu arada. Oh maşallah paşam. Bu ne rahatlık ya.
Bana bak, bana bak sen Gamze'nin adını ağzına almayacaksın. Anladın mı beni? Abla, biz yanlış bir şey yapmadık. Tamam?
Hmm, öyle mi? O zaman niye herkese söylemiyorsunuz? Ha? Niye saklıyorsunuz?
Sana ne lan?
Ömer!
Sana ne? Sana ne? Sen kendine bak. Sen ablamı kaçırdın, kimin haberi vardı? Hadi kaçırdın. Güya seviyordun, bir de yüzüstü bırakıp gittin.
Yeter Ömer. Tamam yeter.
Sen dua et, ablamın kocasısın. Yoksa ben sana yapacağımı biliyorum. Kimse seni benim elimden alamazdı.
Korkmuyor musun lan?
Hakan sus tamam yeter.
Ben şimdi herkese gidip anlatsam, mesela babana.
Ben senden, senden mi korkacağım ben?
Dur!
Ha?
Dur şey bırak.
Senden mi korkacağım ben? Sen kime söylersen söyle.
Bırak Ömer kalk. Ne yaparsın?
Senden mi korkacağım ben?
Bırak.
Kime söylersen söyle.
Git. Git odaya git hadi.
Seninle de görüşeceğiz Nisa Hanım. Bu iş burada bitmez. Bilmiş ol, yeni başlıyor. Sen de daha beni beğenme. Görüyorsun değil mi dayını?
Sen bana bak. Sen bana bak.
Ömer yeter. Yeter. Emine git sen de odana hadi.
Nereden geliyorsun bu saatte?
Aşağı kedilere yemek vermeye gitmiştim.
Gecenin köründe kedilere yemek. Bu saatte dışarıda durmayacaksın demedim mi ben sana?
Aşağı inip geldim anne. Abartma sen de. Ha, çocuk muyum ben artık?
Çocuksun efendim. Var mı bir diyeceğin?
Ay anne saçmalıyorsun.
Sen ne biçim konuşuyorsun be benimle? Bu evde yaşıyorsan edebinle konuşacaksın.
Ne oluyor ya?
Oo, gece maçı başlamış. Fatma alır diyorum ben sen.
Anne çocuklar uyanacak.
Sus sen de Nuran.
Evet Nurhan sus. Niye konuşuyorsun? Dır dır dır. Konuşma azıcık.
Anne hakikaten yeter. Bak bu şekilde benimle konuşmaya devam edersen beni tam anlamıyla kaybedeceksin ona göre. Kaç yaşında kadınım ben? Nuran Sadık kaç yaşında? Bize çocuk gibi davranmayı bırak artık ya. Yeter.
Evet yeter.
Bıktırdın. Hepimizi artık bıktırdın.
Bıktıysanız kapı orada. Burası benim evim. Benim ekmeğimi yiyorsunuz, benim suyumu içiyorsunuz. Beğenmeyen gider.
Allah'ım ya sabır.
Ha bu arada şu düğün tarihini bir an önce al. Sonra Süreyya gibi başımıza kalma.
Gamzeciğim geçmiş olsun. Güzel maçtı.
Cümlemize geçmiş olsun.
Hadi siz de ayaklandınız yatın.
Yok olur mu böyle, seni nasıl bırakacağız? Gel beş dakika oturalım konuşalım.
Yok yok. Benim biraz sinirlerim bozuk. Yalnız kalmak istiyorum.
Nurhan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bu evde yaşadığımız sürece bu film bitmez.
Yalnız kalayım Hadi.
Yemin ediyorum biz bir şey yapmalı. Allah sana kolaylık versin.
Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et.